1934 kışında Berlin sokakları gamalı haç pankartlarıyla dolarken Alman kadınları hükümetlerinden tuhaf bir hediye aldılar. 4 çocuk için bronz, 6 çocuk için gümüş ve 8 ya da daha fazla çocuk için altın olmak üzere onur haçları. Bavyeralı 9 çocuk annesi Anne Heck, yerel yetkililerin kendisine binlerce kişinin katıldığı bir törenle altın madalya takdim ettiklerini övünerek söylemişti. Ancak Anne Heck verdiği demeçte özel hayatındaki kararsızlığı itiraf ederek şöyle dedi: "Aklımı ve düşüncelerimi hapsederken rahmimi onurlandırıyorlar." Nazi iktidarının yükselişi Alman kadınlarının toplumsal konumlarında dramatik bir değişime işaret ediyordu. Kadınların oy hakkı kazandığı eski Almanya'ya kıyasla Nazi Partisi kadınsı arzuları kasıtlı olarak ev içi alanla sınırlandırdı. Bu vizyon geleneksel Alman din kültürü olan Kinder Küche Kirche yani çocuk, mutfak ve kilise etrafında kristalleşti. Pratikte bu kadınların kamu hizmeti pozisyonlarından çıkarılması ve kız öğrencileri %10 ile sınırlayan üniversite kotaları anlamına geliyordu. Her mahalleye kız okulları açılıyor, orada ev bilimi adında çeşitli kurslar veriliyordu. Goebbels'in Propaganda Bakanlığı Alman annesini yeni yüzyılın biyolojik ve kültürel temeli olarak yücelten çok yönlü bir kampanya hazırladı. Gertrud Scholl liderliğindeki Nazi Kadınlar Birliği 6 milyondan fazla üyesiyle Almanya'daki en büyük kadın örgütü haline geldi. Bu örgüt aracılığıyla ideal Alman kadını modellendi. Yeni Alman kadını sarışın, gürbüz, mütevazi giyimli, minimal makyaj yapan ve sürekli aile görevlerine odaklanan bir tarzda olmalıydı. Hitler Eylül 1934'te Nasyonel Sosyalist Kadınlar Örgütü'ne hitaben şunları söylemişti: "Erkeğin dünyası devlettir, kadının dünyası ise kocası, ailesi, çocukları ve evidir." Rejimin etnikçi politikaları propagandanın ötesine geçerek pratik teşviklere dönüştü. Evlilik hibeleri ile genç çiftlere 10 biner mark veriliyor ve doğan her çocuk için 250'şer mark maaş bağlanıyordu. Anneler Günü üretken anneleri onurlandıran özenli törenlerle bir devlet bayramına dönüştürüldü. Nazi kadın idealinin belki de en aşırı tezahürü Lebensborn adı verilen bir programla ortaya çıktı. 1935 yılında kurulan bu girişim ırksal açıdan en değerli kadınların özenle seçildiği yüzlerce doğum evlerinden oluşuyordu. Bu kadınlar SS subaylarının spermleriyle dölleniyor ve adeta damızlık gibi kullanılıyorlardı. Program zamanla işgal altındaki bölgelerden getirilen ve Aryan ırkı kriterlerini karşılayan yetim çocukları da kapsayacak şekilde genişledi. Lebensborn programına katılan kadınlar Almanya'nın demografik geleceğini ilerleten biyolojik askerler olarak tasvir edildiler. İlk Lebensborn evi bir Bavyera köyü olan Steinhöring'de huzurlu ortamı ırksal üreme tesisi kisvesini gizleyen dönüştürülmüş bir konakta açıldı. Program 1940 yılına gelindiğinde Almanya genelinde onlarca damızlık kadın yurdu işletiyordu. Norveç gibi işgal altındaki topraklarda da yine ondan fazla dölleme doğum evi kurulmuştu. Programa katılan kadınlardan biri olan Irina Bauer daha sonra şöyle diyecekti: Bize kraliçeler gibi davranılıyordu ancak aynı zamanda sürekli damızlık hayvanmışız muamelesi de yapılıyordu. Doktorlar sürekli kalçalarımızı ve vajinamızı ölçüyor ve dikkatli bir şekilde soy ağaçlarımızı araştırıyorlardı. Nazi propagandasının kamusal yüzü anneliğin erdemini vurgularken bir yandan da kısırlaştırma politikaları yürütüyordu. Genetik olarak aşağılık işareti alan yaklaşık 400 bin Alman kadını zorla kısırlaştırıldı. 20 Mayıs 1940'ta dünyanın en karanlık sayfalarından biri insan zulmünün vücut bulmuş haline dönüşecek olan kapılarını gıcırdayarak açtı. Ais kampı başlangıçta Polonyalı siyasi tutukluları barındırmak için tasarlanmış tek bir kamp olarak planlanmıştı. Ancak SS subayı Rudolf Höss'ün acımasız komutası altında hızla genişleyerek büyük bir ölüm ve acı kompleksine dönüştü. Genişleme o kadar hızlıydı ki 1944 yılına gelindiğinde Ais, Yukarı Silezya ve Moravya'ya yayılmış 45 alt kampı içerecek şekilde büyüdü. Çalışmaya uygun görülerek gaz odalarına gönderilmekten kurtulanlar üniformalardan cephaneliğe kadar her şeyi üretmekle görevlendirildiler. Bazı mahkumlar gaz odalarından çıkartılan cesetleri imha etmek gibi korkunç işlerle görevlendirilirken bazıları ise yakınlardaki tarım çiftliklerinde çalıştırılıyorlardı. Ancak belki de en kötü şöhrete sahip çalışma alanı sanayi kompleksiydi. Sentetik kauçuk üretmek üzere tasarlanan Bunawerke fabrikası kamptaki köle işgücü kullanılarak inşa edilmişti. Bunawerke'deki mahkumlar sentetik kauçuk ve yakıt üretmek üzere kabus gibi koşullarda çalıştırılıyorlardı. Buraya getirilen bir mahkumun ortalama yaşam süresi sadece 3 aydı. Bu acımasız tempoya ayak uyduramayanlar ivedilikle ayrılarak gaz odalarına gönderiliyorlardı. Bu kamp alanı içinde acılar çektirilen tek yer olmaktan çok uzaktı. Birkenau'daki kötü şöhretli Kanada depoları Nazilerin sistematik yağmacılığının bir sembolü haline gelmişti. Buradaki mahkumlar gaz odalarına gönderilenlerin geride bıraktıkları eşyaları ayıklamakla görevliydi. Depolara Kanada adı verilmişti çünkü Kanada Naziler arasında bolluk ülkesi olarak görülüyordu. Bu depolarda çalıştırılan ve sağ kurtulan Sarah Tuvel daha sonra şunları yazmıştı. Annelerin bebekleri için getirdiği oyuncakları görüyorduk. Bu insanların öldürüldüğünü biliyorduk ve onların hayatla olan son bağlantılarına dokunmak bizi kahrediyordu. Operasyonların ölçeği son derece şaşırtıcıydı. Kamp kurtarıldığında 370 binden fazla erkek elbisesi, 837 bin kadın giysisi, 44 bin çift ayakkabı ve 1400 kilodan fazla insan saçı bulundu. Şafağın ilk ışıkları Avusturya'nın sakin kırsalında sökerken Tuna Vadisi'nin huzuru kazma ve küreklerin dinmek bilmeyen sesleriyle bozuldu.
Nazi rejimi 2. Dünya Savaşı tarihindeki en acımasız çalıştırma kampı komplekslerinden biri haline gelecek olan korkunç yapının inşaatına başlamıştı. Yukarı Avusturya'nın pitoresk tepeleri arasında yer alan bu geniş kamp ağı akıl almaz bir dehşet ve acı anıtı olarak tarihe kazınmıştır. Hohengusen kompleksi sadece tek bir kamp değildi. Köleleştirilmiş ruhların sefil hayatlarını sömürmek için titizlikle hazırlanmış birbirine bağlı alanlardan oluşan labirent gibi bir sistemdi. Ana kamp olan Hohengusen, Nazi toplama kampları hiyerarşisindeki en sert tanımlama olan 3. kategori kamp olarak sınıflandırılmıştı. Etrafında sayısız alt kamp vardı ve Hohengusen bunların arasında en büyüğü ve en kötü şöhretlisi olarak hüküm sürüyordu. Nazi subayı Franz Zehr 1939 yılından yenilgiye kadar kampın komutanı olarak bu cehennemi andıran bölgeyi demir yumrukla yönetti. Onun acımasız liderliği altında gelişen kompleks Avusturya ve Güney Almanya'nın işkenceyle dolu topraklarına yayılan 50'den fazla alt kampı kapsayacak şekilde büyüdü. Her bir kamp uçak parçaları üretmekten yeraltı fabrikaları için tüneller kazmaya kadar Nazi savaş makinesindeki korkunç bir amaca hizmet ediyordu. Hohengusen, Wiener Graben ve Zenqueras adıyla bilinen taş ocakları bu şeytani kompleks içindeki acının merkez üssü haline geldi. Mahkumlar taş ocağı yüzeyine oyulmuş 186 basamaktan oluşan meşhur ölüm merdivenlerinden inip çıkarak devasa granit blokları taşımaya zorlanıyorlardı. Bu ocaklardan çıkartılan granit, Nürnberg miting alanındaki uğursuz tribün de dahil olmak üzere büyük Nazi anıtlarının ve binaların yapımında kullanıldı. Köleleştirilmiş ruhların cellatları için anıtlar inşa etmesindeki acımasız ironi sürekli havada asılı duruyordu. Taş ocağının yanı başında biriken parçalanmış cesetlerin görüntüsü işçilerin her gün gördüğü kabus gibi bir gerçek haline gelmişti. Hausen Dağı'nda tahminen 90 bin mahkum bu şekilde trajik sonlarıyla karşılaştı. Ancak vahşet taş ocaklarının çok ötesine uzanıyordu. Kötü şöhretli Rus toplama kampı Russenlager, açlık, hastalık ve tıbbi deneylere maruz kalan binlerce Sovyet esirinin ölümlerine sahne oldu. Bu talihsiz ruhlar MMID şirketi için gizli uçak fabrikaları inşa etmek üzere çalıştırılarak yeraltı tünelleri kazmaya zorlandılar. Müttefik kuvvetler 1945 baharında kampa yaklaşırken kamp yönetimi işledikleri suçların kanıtlarını yok etmek için çılgınca bir çaba içine girdi. Gaz odaları aceleyle söküldü, belgeler kül haline getirildi ve toplu mezarlar umutsuzca gizlendi. Amerikan birlikleri sadece birkaç kilometre uzaklıktayken Naziler kampı terk etti ve geride ölümün eşiğinde duran bir deri bir kemik kalmış mahkumlar denizi bıraktı. Kurtuluşun ardından Hausen-Gusen Dağı'nda yaşanan vahşetin gerçek boyutları dehşet verici ayrıntılarla ortaya çıkmaya başladı. Tahminlere göre bu taş ocaklarından en az 190 bin mahkum geçmiş ve 90 binden fazlası acımasız duvarlar arasında trajik bir şekilde can vermişti.
Dağların aşılmaz kalbi altında uğursuz ve korkunç bir bölüm kabus gibi bir canavarın kanatlarını andırırcasına ortaya çıktı. Müttefik kuvvetlerin bombaları gökleri parçalayıp Alman şehirlerine intikam yağdırırken Nazi rejimi çaresizlik içinde titreyerek çözüm arıyordu. Kurtuluş için savaşın gidişatını değiştirebilecek tarifsiz bir dehşet silahı üretmek istiyorlardı. Bunun için ilk olarak Binval toplama kampı mahkumlarının hapsedilmiş ruhlarına yöneldiler. Mahkumlara çok menfur bir görev verildi. Bombaların gözlerinden uzakta intikam silahı olarak adlandırılan V2 roketlerinin doğacağı bir yeraltı sığınağı yaratmak için toprağın etini oymak. Seçtikleri yer Binval kampının yakınlarında bulunan Konstian Dağı'ydı ve böylece Embov Merkez İnşaatı Kodu adı altında karanlık entrikalar başladı. Konstian Dağı kazma sesleriyle titriyor, patlamaların gürültüsü lanetli bir kalbin çarpması gibi yankılanıyordu. Nazi vizyonu tam olarak bir çılgınlıktı. Karanlık ve boğucu derinliklerin arasında dünyanın ışığından gizlenmiş bir tüneller ağı yaratmak istiyorlardı. Her biri kilometrelerce uzunlukta olan iki ana tünel kıyametin atar damarı olacak ölümün montaj hatlarını barındıracaktı. Buradaki tutsaklar için erteleme veya dinlenme yoktu. Havadaki tozun sessiz bir katil olduğu, ciğerleri söndüren havasız tünellerde bükülmüş ve kırılmış beller 12 saatlik vardiyalarla çalıştırılıyorlardı. Yetersiz beslenme ve hastalık onların daimi yoldaşları olmuştu. Hayatta kalanlardan biri olan Jean Michel bitmek bilmeyen kabusu şöyle anlattı. Çalıştığımız tünellerde karanlıkta uyur, karanlıkta uyanırdık. Her şeyimiz elimizden alınmıştı, isimlerimiz bile. Benim adım 44.990 idi. 1944 yılına gelindiğinde Embov tünelleri oldukça büyümüş, Nazi işgali altındaki Avrupa'dan sürüklenen 12.000'den fazla mahkumun acısıyla şişmişti. Ne kadar çok roket yaparlarsa arkalarında o kadar çok ceset bırakıyorlardı. Sadece 6 ay içinde 2900'den fazla mahkum çalışmaktan öldü. Ölüm günlük bir rutin haline gelmişti ve krematoryumlar ölenlerin cesetlerini tüketmek için gece gündüz durmaksızın yanıyordu. Yine de bu dehşetin ortasında bile V2 roketleri başarıyla üretildi. 7 Eylül 1944'te bu ölüm saçan roketlerin ilki tünellerden savaşa hazır bir şekilde yukarı çıkartıldı. Bu füzeler saatte 2500 kilometre gibi müthiş bir hızla uçabiliyorlardı. Dünyanın ilk uzun menzilli balistik füzesiydi ve yeni girilmiş dehşet verici bir çağın da habercisiydi. 1941'in son aylarında Doğu Polonya'nın gölgeli ve ıssız ormanlarında uğursuz bir plan ortaya çıkmaya başladı. Savaşın kaosu altında gizlenen Nazi rejimi insanlık tarihinin en iğrenç ve en etkili ölüm mekanizmalarından birini titizlikle inşa etti.
Adını yakındaki sessiz, mütevazi bir köyden alan Sobibor kısa süre içinde acı ve insan zulmünün grotesk derinlikleriyle eş anlamlı hale gelecekti. Sobibor'un yeri keyfi bir seçim değildi. Nazi işgali altındaki Lublin şehrinin yaklaşık 80 kilometre kuzeydoğusunda yer alan konumu inkar edilemez stratejik avantajlar sunuyordu. İnşaatını denetlemekle görevli SS subayı Richard Tomalla bu ortamın korkunç potansiyelini hemen fark etti. Sık ve gölgeli ormanlar bölgeyi doğal bir kamuflajla sararak meraklı gözlerden ve havadan yapılacak keşiflerden koruyordu. Ancak daha da önemlisi bu mütevazi araziyi insan sefaleti için bir terminale dönüştürecek Chelm-Wlodawa demiryolu hattına yakınlığıydı. Nazilerin üstü kapalı bir şekilde kara trenler olarak adlandırdığı bir ağın parçası olan bu demiryolu arteri sayısız ruhu ölümlerine doğru akıtacaktı. Kabul alanı olan kamp bir masum kurbanların hala kırılgan can güvenliği umutlarına tutunarak trenlerden indiği grotesk bir cepheydi. Birçoğu sadece geçici nakil kampına ya da bir çalıştırma tesisine geldiklerini sanıyordu. Ancak Sobibor'un kara kalbini saklayan asıl yer dikenli tel katmanları ve sık orman örtüsüyle gizlenen 3. kamp idi. Kampın sınırları içinde bulunan gaz odaları endüstriyel ölümün korkunç sembolleri olarak duruyordu. Sobibor kampı insan hayatlarını soğuk ve ölümcül bir hesaplaşmadaki sıradan et parçaları gibi işlemek üzere tasarlanmıştı. Gözetleme kuleleri kampa ve çevredeki ormana doğrultulmuş makineli tüfeklerle donanmış bir şekilde alan boyunca uğursuzca beliriyordu. Naziler Sobibor'un sadece bir geçiş kampı olduğu yönündeki korkunç yanılsamayı sürdürmek için bilet gişesi ve uydurma zaman çizelgeleriyle süslenmiş sahte bir tren istasyonu bile inşa ettirmişti. SS muhafızları demiryolu üniformaları giyiyor, cilalı devlet memuru görünümleri düzenledikleri dehşeti maskeliyordu. Hayatta kalan Thomas Blatt daha sonra şöyle demiştir: Aldatma o kadar kusursuzdu ki bazı kurbanlar başka yerlere giden aktarmalı trenlerin olup olmadığını soruyorlardı. 3 Mayıs 1942'de Sobibor'a ulaşan ilk nakliyat yaşanacak vahşetin habercisiydi. Yakınlardaki bir çalışma kampından gelen 200 mahkumu taşıyordu ve bu ilk mahkumların kaderi çoktan mühürlenmişti. Umutları kırılan ve sığırlar gibi güdülen bu insanlar derhal gaz odalarına götürüldüler. Burada motor egzozundan çıkan karbon monoksit gazı kısa sürede hayatlarını sona erdirdi. Bu korkunç deneme çalışması kampın ölümcül tasarımını kanıtladı ve kitlesel imhaya zemin hazırladı. Cesetler devasa platformlarda yakılıyor, külleri kampın sebze bahçesinde gübre olarak acayip bir verimlilikle yeniden kullanılıyordu. Bu ölüm fabrikası 2 yıldan kısa bir süre içerisinde 1.700.000'den fazla can aldı. 1943'te kampı ziyaret eden Heinrich Himmler günlüğüne tüyler ürpertici bir şekilde şu notları düştü.
Tüm insanlığın kendilerine köle olarak yaratıldığına inanan ırkın tehlikesi Nazi genel hükümeti tarafından kökünden çözülmektedir. 20. yüzyılın en karanlık dönemlerinde adı Holocaust'un vahşetiyle eş anlamlı hale gelen bir güç vardı. Nazi Almanyası tarafından komuta edilen bu seyyar ölüm birlikleri Doğu Avrupa'nın neredeyse her yerinde yıkım ve dehşet dolu yollar açarak arkalarında acıyla kavrulmuş unutulmaz bir miras bıraktılar. Onların hikayesi sadece bir ölüm ve yıkım hikayesi değil, aynı zamanda insanlığın düşebileceği karanlık derinliklerin tüyler ürpertici bir hatırlatıcısıdır. Kasım 1941'in sonunda 2 gün içerisinde yaklaşık 25 bin insanın vahşice katledildiği Rumbula Ormanı katliamı bunun en çarpıcı örneklerinden biridir. Einsatzgruppen güçleri 1939'daki Polonya işgalinden hemen sonra kurulmuştu. Ancak en kötü şöhretli operasyonları 1941'de düzenlenen Barbarossa Harekatı ile başladı. Sicherheitsdienst, SS ve Gestapo üyelerinden oluşan bu grupların uğursuz bir görevi vardı. Nazi rejimi tarafından istenmeyenler olarak belirtilen diğer pek çok kişiyi toplu olarak öldürmek. 1. Einsatzgruppen timi tarafından Litvanya'da gerçekleştirilen 9. Kale katliamları, grubun ölümcül etkinliğini gösteren dehşet verici bir olay olarak tarihe geçmiştir. Alman ordusu ilerledikçe Einsatzgruppen da onları takip ediyor, yeni işgal edilen topraklardaki kasaba ve köylerde toplu katliamlar gerçekleştiriyorlardı. Yöntemleri oldukça etkili ve son derece acımasızdı. Kurbanlar genellikle yeniden yerleştirilme kisvesi altında toplanıyor, uzak yerlere götürülüyor ve topluca infaz ediliyorlardı. Nazi Ana Güvenlik Ofisi'nin şefi Reinhard Heydrich bu operasyonların kilit mimarlarından biriydi. Onun direktifleri potansiyel tehditlere karşı gerekli önlemler olarak gerekçelendirdiği toplu infazlara zemin hazırladı. Heydrich'in soğukkanlı emirleri ona acımasız doğasının bir kanıtı olarak Prag kasabı lakabını kazandırmıştı. Savaş ilerledikçe toplu katliam yöntemleri de gelişiyordu. Einsatzgruppen daha sonra imha kamplarında kullanılacak gaz odalarının öncüsü olan mobil gaz minibüslerinin geliştirilmesinde de etkili olmuştu. Kargo kamyonu kılığındaki bu minibüsler kurbanların egzoz dumanıyla boğulduğu kapalı bölmelerle donatılmıştı ki bu toplu katliam tekniğindeki korkunç bir yenilikti. Bu minibüslerin kullanımı ölümün sanayileştiğini gösteren tüyler ürpertici manzarayı örnekliyordu. Yürütülen imha operasyonlarının bilançosu gerçekten sarsıcıydı. Sadece Einsatzgruppen biriminin 1 milyondan fazla insanı öldürdüğü bilinmektedir ki bu rakam Holocaust'un kurbanlarını içermemektedir.
Sonderkommando birimlerinin hikayesi bu dönemin acımasız dokusu ortasında unutulmaz bir anlatı olarak ortaya çıkıyor. Nazi toplama kamplarındaki mahkumlardan oluşan bu gruplar kendilerini soykırımın acımasız makineleri olan krematoryumları işleten kabus gibi bir rolün içinde buldular. Sonderkommando birliklerinin oluşumu Nazilerin Yahudi nüfusunu yok etmek için nihai çözümler aradıkları 1940'lı yılların başlarına dayanan bir hikayedir. Bu birimler Auschwitz, Birkenau, Sobibor, Treblinka ve Majdanek gibi kampların çaresiz demirbaşlarıydılar. Genellikle Yahudi mahkumlardan oluşan bu erkekler fiziksel engelleri olduğu için buralarda kullanılıyorlardı. Bu seçim lanetli bir hayatta kalma piyangosuydu ve kendi halklarının yok edilmesini sağlama pahasına geçici olarak yaşama tutunmalarını sağlıyordu. Mahkum arkadaşlarından ayrı tutulan bu adamlar akla gelebilecek en korkunç görevlere zorlandılar. Kurbanları gaz odalarına yönlendirmek, kurbanların ağızlarındaki altın dişleri sökmek, saçlarını kesmek ve katledilen Yahudileri yakarak onları toplu mezarlara gömmek bu işlerden sadece birkaçıydı. Birçoğu hayatta kalma içgüdüsüyle bu duygusal kopuşu kabullenmek zorunda kaldı. Yine de bu karanlıkta bile direniş ve meydan okumanın titreşimleri vardı. En dramatik direniş eylemi 7 Ekim 1944'te Auschwitz-Birkenau'da meydana geldi. Özgürlük ve intikam arzusuyla yanıp tutuşan Sonderkommando üyeleri büyük bir ayaklanma düzenlediler. Yakındaki bir mühimmat fabrikasından kadın mahkumlar tarafından gizlice temin edilen patlayıcıları kullanarak krematoryumları yok ettiler. Tüm bu çabalarına rağmen isyan hızla bastırıldı, hayatta kalanlar ise kısa bir süre sonra kurşuna dizilerek idam edildiler. İkinci Dünya Savaşı'nın gidişatı geri dönülmez bir şekilde Alman güçlerinin aleyhine dönerken yıkılmakta olan Berlin'in kalbinden umutsuz bir ferman yankılandı. 18 Ekim 1944'te Adolf Hitler 16 yaş ila 60 yaş arasındaki her sağlıklı Alman erkeğini ana vatanın savunulması için askere almayı amaçlayan ulusal milis gücü Volkssturm'a çağırdı. Çaresizlikten doğan bu hareket hem batıdan gelen müttefik kuvvetlerin hem de doğudan gelen amansız Sovyet güçlerinin saldırısıyla karşı karşıya olan bir ulusu harekete geçirme girişimiydi. Volkssturm'a çağrılan askerler çok çeşitli ve hazırlıksız bir gruptu. Okuldan yeni mezun olmuş hevesli gençlerden Birinci Dünya Savaşı'nın dehşetini yaşamış yorgun yaşlılara kadar çeşitlilik gösteriyordu. Aralarında Wilhelm Hübner gibi bu girdabın içine itilen ve hizmetlerinden dolayı demir haç ile ödüllendirilen 16 yaşında bir çocuk da vardı. Bu acemilere eski tüfekler, külüstür tank savar silahları ve hatta savaş için yeniden kullanılmak zorunda kalınan tarım aletleri verildi. Bu gelişigüzel silahlanma Volkssturm'un korkunç temellerini gösteriyordu. Volkssturm'u kurma talimatı doğrudan Hitler'in sığınağından çıkmıştı.
Nazi propaganda makinesi derhal harekete geçerek Volkssturm'u Alman kararlılığının vücut bulmuş hali olarak müjdeledi. Ancak sahadaki gerçeklik bu görkemli söylemle taban tabana zıttı. Volkssturm birlikleri genellikle yetersiz donanıma sahipti. Askerler çok az eğitimliydi ve Nazi Partisi'nin askeri deneyimi çok az olan ya da hiç olmayan yetkilileri tarafından yönetiliyorlardı. Bu liderlik ve hazırlık eksikliği birlikler arasında yoğun bir şekilde hissediliyor ve yaygın bir kadercilik duygusuna yol açıyordu. Bir Volkssturm üyesinin dokunaklı düşüncesi bu umutsuzluğu şöyle özetlemişti: Biz Almanya'nın askerleri değildik, bizler kaybedilmiş bir davanın kurbanlarıydık.